Yardım et. Yardım et.
Kızım.
Yardım et.
Özge canım.
Yavrum. Özge.
Özge.
Özge sakin ol. Özge sakin ol yavrum. Sakin ol.
Çocuklar içeri. İçeri. Nerede sizin ayakkabılarınız?
Mithat! Mithat tut!
Dışarıda oynayın, tamam mı?
Kızım dur, nereye gidiyorsun? Yavrum dur, ne yapıyorsun?
Özge!
Sakin ol Özgem. Özge sakin ol.
Özge dur!
Sakın bana bir daha dokunma.
Ne diyorsun sen be?
O yaptı anne. O alçak yaptı.
Ne diyor Mithat? Doğru mu?
Nalan, nasıl sorarsın bunu bana? Manyak mısın?
Özge. Doğru mu?
Nalan, saçmalama. Yalan söylüyor. İftira atıyor, görmüyor musun? Ulan, ulan gebertirim seni, iftira atma lan. Anne bir saniye. Dur bir saniye, anne bir saniye. Çekil oradan.
Uzak dur!
Kız ne yaptım ben sana? Söyle, söyle. Niye yalan söylüyorsun?
Uzak dur kızımdan. Allah cezanı versin.
Elimi mi sürdüm sana? Niye yalan söylüyorsun?
Uzak dur.
Niye iftira atıyorsun?
Defol git. Uzak dur. Uzak dur kızımdan.
Nalan, görmüyor musun? Bak yalan söylüyor. İftira atıyor. Delirmiş bu. Ee yeter be. Çıkın defolun evimden. Nankör karılar. Çıkın. Yıllardır baktım besledim sizi. Utanmadan bir de iftira atıyorsunuz. Defolun. Nalan, eğer sen de bunlara inanıyorsan sen de defol.
Asıl sen defol be. Uzak dur kızlarımdan.
Bırak be!
Defol git.
Bırak!
Defol git. Allah, Allah senin cezanı versin.
Allah cezanızı versin.
Defol.
Hadi çocuklar gidiyoruz, hadi yürüyün. Parka gidiyoruz hadi. Koşun koş. Hadi koş koş koş. Hadi hemen arkaya geçin. Hadi geçin. Hemen binin.
Geçecek yavrum. Cezasını çekecek. Hesabını verecek sana yaptıklarının. Ağlama yavrum. Ağlama kızım, ağlama.
Mithat! Nereye götürüyorsun çocukları? Mithat! Mithat aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı Mithat! Nereye götürüyorsun? Mithat!
Erken geldi. O gün eve erken geldi. Ben okuldan gelmiştim, banyoya girecektim.
Sus!
Kapıyı kilitledi. Bağırırsan seni öldürürüm dedi.
Sus diyorum sana!
Ablana söylersen seni öldürürüm dedi. Vurdu bana, defalarca dövdü. Gücüm yetmedi anne.
Olmaz öyle şey. Mithat yapmaz öyle bir şey.
Gücüm yetmedi. Gücüm yetmedi anne.
Yalan söylüyorsun. Başkasını korumak için onun üstüne atıyorsun.
Nalan kızım.
Özge. Yalvarırım bana doğruyu söyle. Mithat yapmadı değil mi? Mithat yapmadı değil mi? Kardeşim ne olur doğruyu söyle bana. Yalancı. Yalancı. Ya yalan söylüyor.
Allah'ım sen bize kuvvet ver.
Anne ne yapıyorsun? Anne.
Polisi arayacağım.
Anne yalvarıyorum sana, ver şu telefonu. Ne olur çocuklarımın babası o, yalvarıyorum sana ya.
Hadi yavrularım. Hadi kalkın gidelim. Evi de onun olsun, ekmeği de. Nalan hadi kızım.
Hiçbir yere gitmiyorum. Nereye gidiyorsanız gidin siz.
Kerim?
Yok siz gidin ya.
Rahat bırakın bizi. Yıkmayın yuvamızı.
Fatmagül geldi.
İnanmıyorum sana. Yalan söylüyorsun.
Neler oldu?
Geçin geçin.
Özge iyi mi?
Geçin geçin.
Duydunuz değil mi? Konuştu benimle. Özgeciğim. İyi misin?
Ben Fatmagül'ün avukatıyım. Adım Kadir.
Tanıyoruz sizi. Buyurun geçin oturun.
Teşekkür ederim.
Başardın Özge. Başardın canım. Hadi kalk seni doktora götürelim.
Polise gideceğim.
Hayır.
Fatmagül doktor istemiyorum. Beni polise götür.
Nerede o?
Bilmiyoruz ki, çocukları da aldı gitti.
Lütfen.
Tamam. Gel canım bir yüzünü yıkayalım.
Tamam, hemen gidelim.
Geleyim mi ben de?
Ben de üstüne bir şeyler vereyim.
Siz tanımıyorsunuz Mithat'ı. Yapmaz o öyle bir şey. Abilik etti, babalık etti o Özge'ye. Mithat neredesin?
Cehennemin dibinde.
Yalvarıyorum bana doğruyu söyle.
Sen bana mı inanıyorsun yoksa o deli kardeşine mi?
Bak polise gidecekler, süründürecekler seni.
Hele öyle bir şey yapsınlar, çocukların yüzünü göstermem size. Ne annene ne de sana. Anladın mı beni? Çocukların yüzünü göstermem. Nalan, ben öyle bir şey yapmadım. Yan gözle bile bakmadım. Yalan söylüyor, iftira atıyor.
Tamam iftiraysa niye gelip kendini savunmuyorsun?
İnanmıyorsun değil mi? Bunca yıllık kocana inanmıyorsun. Ulan ben yedirdim, içirdim. Onların bana yaptığına bak. Allah hepinizin cezasını versin.
Çocukları parka götürmüş herhalde. Gururuna dokundu tabii.
Koynumuzda yılan beslemişiz. En büyük düşmanımız en yakınımızmış meğer. Ah ben ne körmüşüm. Nasıl fark etmedim, nasıl anlamadım. Allah beni kahretsin.
Yapmayın ne olur, daha çok üzülüyor.
Boynu altında kalsın inşallah. Sürüm sürüm sürünsün.
İyisin değil mi?
Özgeciğim bak hiç merak etme. Yani korkulacak, tasalanacak hiçbir şey yok. Ben önce savcıyla konuşacağım, sonra seni alacaklar ifadeye. Tamam mı? Hep yanında olacağız. Seni hiç yalnız bırakmayacağız. Tamam mı?